Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle cevaplayacağımız soru: havalı tabanca seçimini nasıl yapmalıyız? Seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Ben bir hava tabanca almak istiyorum. Ee, atış yaparken kullanmak istiyorum diyen çok arkadaşımız oluyor. Ee, genel bilgilendirmek amaçlı e, bu videoyu hazırlıyoruz diyebiliriz. Öncelikle şöyle bir ayrım yapalım. Havalı tabancalar ve airsoft tabancalar olmak üzere ikiye ayrılalım. Ee, havalı tabancalar, daha önceki videolarımızı izlediyseniz biliyorsunuzdur, dört buçuk milimetre çelik bilye atar havalı tabancalar ya da e, dört buçuk milimetre pelet bilye atar. Yani havalı tabancayı ikiye ayırabiliriz. Pelet atanlar ve dört buçuk milimetre çelik bilye atanlar olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Airsoft tabancaları da şöyle ikiye ayırabiliriz. Gücünü green gazdan alanlar, gazdan alanlar ve gücünü C O iki hava tüpüyle alanlar olmak üzere. Ee, <clears throat> havalı tabancalara gelelim. Havalı tabancalar öncelikle e, dört buçuk milimetre çelik bilye attığını söyledik sizlere. Havalı tabancayı da işlerinde şöyle ayırabiliriz yine. Blowback'li ve blowback'siz. Blowback nedir? Üst mekanizmanın gerçek silahtaki gibi atış esnasında geri tepme hissine blowback, atışına e, blowback diyoruz. E, mesela elimizde Ekol S P altmış altının siyah modeli var. Bu blowback'siz bir model. Nedir? Üst mekanizması gördüğünüz gibi üst kızağı tamamen sabit. Bunlar e, yarı otomatik olarak geçer. Şarjöre beslediğiniz zaman dört buçuk milimetre çelik bilyesini yerleştirdiğiniz ve tüpünü koyduğunuz zaman tetiğe bastığınız anda ateş eder. Herhangi bir şekilde kurmanıza gerek yoktur. Horozu da indirmenize gerek yoktur atış için. Atış e, indirirseniz atış isabetini güçlendirir. Ama hani atış yapmak için horozu kurma zorunluluğu yoktur kesinlikle. E, blowback'li tabancalarda ise genellikle ha, e, üst kızağı kurup atışı ondan sonra gerçekleştirirsiniz. Bu görmüş olduğunuzda e, P iki yüz yirmi altı Sig Sauer'ın pelet atan bir model. Pelet nedir? Bu hepimizin bildiği e, sahil kenarlarında ya da parklarda balon patlatan havalı tüfeklerin attığı mermilere biz genelde pelet diyoruz. Bu şekilde paraşüt şeklinde oluyor. E, bunu atan havalı tabancalar da mevcut. Neden bu ayrım var dediğinizde pelet atanlar genellikle e, yivli tabancalar oluyor. Y-, namlusunda yiv set olmasından dolayı da atış isabeti daha yüksek oluyor. E, her blowback'li tabanca yivli değildir. Her yivli tabanca da blowback'li değildir diyebiliriz. Yani blowback üst mekanizmasının çekim hareketi olduğunu söylemiştik. E, dört buçuk milimetre çelik atanda da olabilir, pelet atanda da olabilir. Yine Airsoft tabancalarında blowback'li, blowback'siz versiyonları mevcut. Ee, siz ilk önce havalı tabanca almak isteyen arkadaşlarımız ilk önce şu soruyu sorabilir kendisine. Benim havalı tabancadan beklentim ne? Ben atış yapmak istiyorum. Hedefi, e, yüksek isabetle tutturmak istiyorum. Ya da hedefe tahribat gücünün yüksek olmasını istiyorum. Ya da atış hızının yüksek olmasını istiyorum. Bu soruları sorduktan sonra, e, tercihlerini ona göre belirleyebilirler. Nasıl yani? Atıyorum güçlü bir model istiyorsa çıkış hızını detaylı şekilde inceleyebilir alacakları modellerin. Ya da gerçekçilik hissiyatı yüksek bir model istiyorsanız daha çok işte blowback'li, e, lisanslı, üreti-, üretilirken orijinal tabanca firmasından izin alınarak üretilen, mesela bu modelimiz lisanslı P iki yüz yirmi altının birebir kopyası olduğu için gerçekçilik hissiyatı çok yüksek. Söylediğimiz gibi beklentileriniz bu konuda çok önemli. Gerçekçilik, çıkış hızı, atış isabeti, bu üç konuda ilk önce tercihlerinizi belirleyin. Ondan sonra, e, ürün özelliklerini inceleyerek tercihlerinize en uyan tabancayı, havalı tabancayı, e, tercih edebilirsiniz. Airsoft tabancalara gelelim. Airsoft tabancalar genelde, e, simülasyon oyunlarında tercih edilen tabancalardır. Hani plastik B B attıkları için, e, tahribat gücü yoktur. Atıyorum en çok sorulan sorulardan bir tanesi de işte bir soda şişesini kırar mı plastik B B? Genelde kırmaz. Havalı tabancalarda, e, çelik bilye atıp yakın mesafede on on beş yirmi metre mesafede, e, tahribat verebilirsiniz bir soda şişesine. Ama Airsoft tabancalar genellikle dediğim gibi Airsoft simülasyon oyununu oynamak için tasarlanmışlardır. E, atış yaparken yine size atış, e, hissini sunarlar, tatmin ederler. E, Airsoft tabancaları da ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Airsoft tabancalar da C O iki tüple çalışabiliyor. Aynı zamanda Green Gaz'la çalışıyor. Green Gaz'ın da, e, çok detaylı versiyonları var biliyorsunuz. E, her derecede çalışmayabiliyor. Soğuk havalarda Green Gaz'lı, e, çalışan modeller sıkıntı çıkarabiliyor. Onlara özel gazlar var. Bu da detaylı başka bir konu. Bunu da başka bir videoda inceleriz. E, şu soru geliyor genelde. Hani marka havalı tüpte, e, bu tabancama uygun mudur bu marka gibi. Her marka C O iki tüpü her tabancada uyumludur. Kullanabilirsiniz. Bunun için sıkıntı yok. Tabii ki kalite farklılıkları vardır ufak tefek. <laughs> Mesela şu elimizde görmüş olduğunuz Cybergun'ın Colt bin dokuz yüz on bir modeli. Airsoft bir tabanca. altı milimetre plastik B B atar ama C O iki tüple çalışır.
Bu elimizde görmüş olduğunuzda S R C'nin Komando, e, bin dokuz yüz on bir modeli. Bu da Airsoft altı milimetre atar. Ama bu green gazlıdır. Yani blowback, e, iki modelde de var blowback. Bu çakmak gazı gibi. Green gaz nedir diye sorarsanız, hani detaylı bilgi veriyoruz madem, bunu da söyleyelim. Çakmak gazı gibi, e, şarjör tüpünü doldurabilirsiniz. Bunun avantajı nedir? E, kolay dolum, gördüğünüz gibi en büyük avantajı kolay dolumdur. Kolay, e, şekilde doldurursunuz şarjör bittiği zaman. Ama, e, çıkış hızları daha düşük olur genellikle green gazlı modellerin ve soğuk havalarda, e, green gaz etkilenebiliyor. C O iki tüp artısı nedir? E, tek kullanımlıktır bunlar. Kullan at şeklindedir. Takarsınız. Taktığınızda da <clears throat> yüksek basınç sağlar. E, ortalama elli altmış atış yapabilirsiniz bir tüple. Bu tüpte de yüksek basınç olduğu için, e, çıkış hızları, C O iki tüple çalışanların çıkış hızları daha yüksektir diyebiliriz arkadaşlar. E, atladığımız sorularınız varsa ürün altına yorum yapabilirsiniz. Video altına yorum yapabilirsiniz, pardon. E, vi-, videonun altındaki sorularınızı da cevaplıyoruz, e, anında, bilginiz olsun. E, yine detaylı sorularınız varsa bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Sitemizden diğer Airsoft ve havalı tabanca modellerini inceleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.